Bu köyde kimse yaşayamıyor. Çünkü gece 3'te bu oluyor. Mikrofon hikaye metni, anlatıcı sesi için uygun. Adı bile kayıtlarda silinmiş. Sadece oraya gidenlerin anlattığı ortak bir şey var. Gece 3'te köyde çan sesleri duyuluyor. Ama köyde çan yok. 1998 yılında bir grup üniversite öğrencisi bu köyde kamp yaptı. İlk gece hiçbir şey olmadı. Ama ikinci gece saat 02:57'de ormanın içinden gelen o tiz çan sesiyle uyandılar. Sanki biri çok uzakta ama çok net bir şekilde çanı çalıyordu. 3 dakika sonra her şey bir anda sustu. Sessizlik öyle yoğundu ki rüzgar bile esmiyordu. Sabah çadırlarının hemen dışında ıslak ayak izleri buldular. Ama yağmur yağmamıştı. Ayak izleri çıplaktı ve insan ayağına benzemiyordu. Gruptan biri, ertesi gün köyde terk edilmiş bir okul binasına girdi. Tavanda sadece ses geldiğinde dinle yazıyordu. Ne demekti bu?